Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Üniversitemizin bu yıl ikincisini düzenlediği Yerel Kalkınma Sempozyumu hakkında düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
Elbette Nalliye Karadeniz Mutfağı, Süleyman Tarakçı ben. Ee, öncelikle burada olmak, Yerel Kalkınma Sempozyumu'nun ikincisi yapılıyor. Ee, işletmem ve kendi adıma bize onur verici, gurur verici. Ee, özellikle şunu belirtmek isterim konuyla ilgili. Yeni beslenme alışkanlıklarının gündeme geldiği ve yeniden revize edildiği bir dönemde yerel ürünler şu açıdan çok önemli. Gelecek nesillerin daha sağlıklı besinlere ulaşabilmesi, bu anlamda da mevcut dünya düzeninde insanların korkularının ellerinden alınması, daha sağlıklı ürünlere ulaşma adına da yerel ürünlere aslında güven duymaları bu anlamda yerel kalkınmayı e, öncelikli hale getiriyor. Tabii ki burada bugün birçok paneller düzenleniyor konuyla ilgili. Biz de bugün burada, burada bir sunum yapacağız. Ee, yerelle alakalı ben her toplantıda bir mikrofon uzatıldığında söylediğim cümle nettir. Yöresel mutfakların, yerel ürünlerin markalaşması ve sürdürülebilirliği kültür emperyalizmine karşı bir dirençtir. Artık bunu slogan haline getirdim. Ee, dolayısıyla yereli önemsiyoruz. Gelecek nesillerimiz adına da önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda yapan her çalışmaya da kendim ve işletme adına gerekli desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.